Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kuzey'e çok büyük bir sürprizim var arkadaşlar. Biliyorsunuz Kuzey yazın Gençler Birliği Futbol Okulu'na gidiyordu. Okul başladığında okul saatleriyle futbol okulunun saatleri çakıştığı için ben Kuzey'i aldıydım. Öğretmeni aradı arkadaşlar ve Kuzeygil'e özel grup futbol okulunda özel grup hazırlamışlar. İyi oynayanlar arasında arkadaşlar. Ve bize dediler ki Kuzey'i getirip yazdırabilir misiniz? Babasıyla konuştuk. Kuzey'in hiçbir şekilde haberi yok. Şu anda hatta Kuzey okulda arkadaşlar. Birazdan gideceğim ve onu kış okuluna yazdıracağım. Hatta biliyorsunuz Kuzey Predatör almıştı. Ayakkabı arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Bu ayakkabıyı arkadaşlar daha hiç Kuzey kullanmadı. Çok üzülüyordu. Futbol okuluna gitmek istiyordu. Ben hayır diyordum ama ona büyük bir sürpriz yapacağım. Biliyorsunuz Salim abiniz de dershaneye gidiyor. Şu anda dershanede arkadaşlar. Onu da yolda alacağım ve birlikte gidip Kuzey'i yazdıracağız. Kuzey'in tepkilerini çok merak ediyorum. Çok sevinecek. Her şey abinle senin için anneciğim. Sizin üzülmenizi hiçbir zaman istemem. O zaman arkadaşlar gidelim Kuzey'imi yazdıralım mı? O zaman hiç vakit kaybetmeden gidelim yazdıralım arkadaşlar. Hadi gelin. Arkadaşlar biz Gençler Birliği Spor Kulübü'ne geldik. Salim'i de yoldan aldık.
Yoldan aldık ne ya?
<laughs> Yoldan aldık annem. Dershaneden geldin ya sen.
Hı. Tamam.
Deneme sınavına girdi. Nasıl geçti deneme sınavı?
Güzel, güzeldi. Harbi güzel.
Güzel miydi? Aferin benim oğluma. Arkadaşlar şimdi Kuzey'in hocasıyla konuşacağız. Bizi aramıştı hocası. Gördüğünüz gibi ben şuraya geldim ve acayip oldum. Niye derseniz.
Ben üşeniyorum gelmeye ya.
Yazın geldiydik buraya ve Ali abiniz de burada 8 yıl futbol oynamıştı arkadaşlar.
Tamam Meral, her geldiğimizde aynı şeyi söylüyor.
<laughs> Olsun.
Ali abiniz burada Şampiyonlar Ligi kupası kaldırdı.
Eski futbolcu Ali Bey.
Real Madrid'i yendi. Gençler Birliği Real Madrid'i yenmiş zaten.
Arkadaşlar hadi gelin. Şöyle gidelim.
Şimdi ne yapacağız?
Kuzey'imi bir yazdım.
Tekrardan mı yazacağız? Beni aldınız.
Kış okulu anneciğim bu kış. Kış okulu.
Kış okulu mu?
Evet. Öğretmeni aradı.
Kış okulu diye bir şey mi var?
Kardeşin özel gruba seçilmiş. İyi oynayanlar grubunda.
Aferin aferin.
Buradan kıyafet de alırız.
Aa, babamın kupaları.
Kış okulu için kış futbolu için uzun değil mi kollu?
Evet.
Bir de onun için uzun kollu kıyafet alacağız değil mi?
Tamam onları da alırız. Evet alacağız. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Görkem Hoca'yla konuşmuştuk biz.
Aha.
Kuzey'e özel grup böyle iyi oynayanlar herhalde seçilmiş.
Doğrudur.
Onu yazdırmaya geldik. <laughs> Kuzey'in haberi yok ama sürpriz olacak.
Yok mu haberi?
Aa, yok.
Var ya çıldırdı eve gelince.
<laughs> Okul çıkışı söyleyeceğiz.
Bir de yeni krampon aldı ya Predatör.
Evet onu hiç giymediydi ama onu da giyecek. Şimdi yazdıralım biz.
Evet, Kuzey'i yazdıralım biz.
Tamam, 4 ile 5 arasında grup bilgisini, yani bilgisini vermişlerdir.
Şimdi hafta sonu olacak.
Evet, cumartesi pazar 4 ile 5 arası.
Çok iyi. Çünkü hafta içi okul olduğu için. Ah Kuzeyciğim, ah senin için neler yapıyoruz anneciğim.
4 ile 5 arası bir de hafta sonu.
Evet, 4 ile 5 arası iyi. Kahvaltısını falan yapmış olur, bütün işlerimizi halletmiş oluruz.
Arkadaşlar biraz sizi gezdireyim. Şurada arkadaşlar A takımın oynadığı yer. Hatta otelleri var, orada kalıyorlar. Burada da Kuzeyler oynuyor. Kuzey orada mı oynayacak baba seçildiği için?
Hayır.
Ya arkadaşlar hayalim var ya şurada oynamak.
Kuzey burada oynayacak.
Arkadaşlar ayrıyetten buraya falan Galatasaray da geliyor kamp yapmaya, değil mi baba? Hatta babam Hacı ile fotoğraf çekilmiş küçükken.
Evet.
Top toplayıcı seçilmiş Galatasaray maçına, orada Hacı ile fotoğraf çekilmiş. Şu kulübeye bakalım arkadaşlar. Ya şurada bir oynayacağım var. Aa, annem de geldi. Şurada bir oynayacağım. Top olsa var ya şurada ne koştururum. Küçükken ben Ankara Gücü'ne yazılmıştım arkadaşlar. Siz kulübe gidiyor musunuz? Yorumlara yazın. Hatta lisedeki okulumun yanındaki sahaydı böyle. Gittiğimde fark etmiştim. Burada kulübe. Şurada da arkadaşlar veliler oynarken izliyor. Ama bir şey diyeceğim. Cumartesi pazar tatil ya. Buraya mı geleceğiz?
Cumartesi pazar antrenmanı okul olduğu için.
Nasıl yetiştireceğiz?
Yetiştiririz yetiştiririz.
Oo. Başka bir şey yok arkadaşlar. İçeri gidelim. Buradan Gökhan Gönül çıkmış altyapıdan. Başka kim çıkmıştı baba, ben pek bilmiyorum.
Bir ton futbolcu çıktı buradan.
Baba sen de çıksaydın var ya acayip iyi olurdu ya. Hangi takıma giderdin, doğruyu söyle çıksan burada.
Tabii ki Galatasaray.
Arkadaşlar Kuzey'i yazdırdım.
Hayırlı olsun.
Bu kağıdı da aldım. Kuzey okuldan çıktığı anda Kuzey'e bu kağıdı vereceğim. Kuzey ilk bu kağıda böyle bakacak. Diyecek ki bu ne?
Bir şey diyeyim mi?
Anacığım bu ne diyecek.
Öyle bir sevinecek ki.
Sonra ben de diyeceğim ki oku çocuğum üstündeki. Bir okuyacak, sevinecek.
Bak ilk ne diyecek biliyor musun? Söyleyeyim mi? Şaka mı yapıyorsunuz? Bu ne? Böyle kameraya bakacak. Aa yapacak. Kesin böyle yapacak arkadaşlar.
Yok bence var ya sarılacak bize.
Bir de Predator krampon aldık arkadaşlar, futbolcularda olan krampon. Şey bizim sitenin altında basketbol sahası var. Orada oynayamıyor. Şimdi burada koşar.
Evet, Kuzey en çok onunla oynamayı çok istiyordu arkadaşlar.
Altı çivili çünkü.
Bir de bir havalı oluyor. Bandana, aa bandanası yok.
Aa, bir şey diyeyim mi? Biz onları atmıştık hepsini. Hatta ben dün atmıştım.
Evet. Evet.
Keşke atmasın. Şuradan bir yürüyüşü var.
Sen de hediye olarak alacaksın. Arkadaşlar bizi sevenler şu anda videoyu durdurup abone olursa çok seviniriz.
Hani param var. Bir de dur. 30 bin like gelirse arkadaşlar Kuzey'in ilk gün antrenmanını da burada çekeceğiz.
Evet, çekeceğiz arkadaşlar.
Hadi kıyafetlerini alalım.
Kıyafet vardır değil mi? Kış için.
Kış kıyafeti
Geldiğinde
Uzun kolludur.
varsa alalım.
Hadi gel.
şimdi belirleyelim, geldiğinde alalım. Bedeni falan uymaz şimdi.
Hayır hayır. Arkadaşlar burası da mağaza satış yeri. Gelin kıyafetleri falan hep biz buradan alıyoruz. Soralım bakalım var mı? Merhabalar.
Yok.
Kış okulu için kıyafet alacağız.
Arkadaşlar ben de şundan var. Babam almıştı bana. Şu gençlerden şundan var.
Var mı? Varmış. Gel gel.
Ben de bundan vardı.
Evet. Aa Ali, bir ara bizde vardı bunlardan.
Şöyle göstereyim.
Tamam işte.
Kış okulunda kullandıkları ürünlerimiz bunlar.
Feridun abi. Feridun abi hediye etmişti.
Evet.
Aa değişmiş. Benim eskiden siyahtı. Benim oynuyor.
Her sene değişiyor ürünlerimiz.
Çok güzel. Altına da bakayım. Olur mu ki?
Bir şey diyeyim mi? Kuzey'in tam istediği şey kaleci formasına benziyor ya bir de.
Olur değil mi? Kuzey'in boyu hemen kısa olmaz.
10 yaş, 10-11.
Ya Kuzey zaten biliyorum.
10-11.
Hani tahminen göz kararı zaten bu Kuzey olur.
Ha, biliyorsunuz değil mi? <laughs>
Şöyle
Olur değil mi?
Yine giyer bakar.
göster kameraya da Meral.
Şöyle Salim tut onu da sen. Şöyle arkadaşlar.
Böyle. Arkasında da Gençler Birliği yazıyor.
Şöyle. Tamam, bunu alalım. Kimin kıyafetlerini aldık arkadaşlar.
Bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar ben o formayı niye almadım?
Niye almadın?
Ben tek takım tutarım. İkinci takımım olmaz. Gençler Birliği'ni seviyorum.
Ne alaka canım?
Ama ben has Galatasaraylıyım, fanatik Galatasaraylıyım.
Ne alaka?
Galatasaray'dan başka forma giymem, tek Manchester United'ın formasını giyerim.
Yo, ben bütün Türk takımlarının formasını giyerim.
Fener'i giyer misin? Fener baba görüyorsun değil mi?
<laughs> Ali Bey oradan bakıyor.
Bir de Galatasaraylıymış.
Yok Ali yani olsun, yurt dışında bizi temsil ediyorlarsa giyerim.
Babam diyor ki bana 15 milyon verseler Fener'e Beşiktaş'a gitmem diyor, Galatasaray'dan başkasını giymem.
Ama formasını giyerim.
Arkadaşlar aynen yurt dışında
Yurt dışında temsil ederse
Ha, onu ben de yaparım.
temsil ederse.
Fenerbahçe'nin de giyerim.
Siz de olsanız arkadaşlar, doğru değil mi? Türk takımı mı?
Arkadaşlar herkes hangi takımı tutuyorsa onu yazsın.
Keşke şöyle forma yapsalar.
Evet, yazsın yorumlara.
Bütün takımlar olacak Süper Lig'deki parça parça böyle.
Arkadaşlar bu arada da dediler ki herhangi kıyafette bir sıkıntı olursa beden konusunda Kuzey'i tanıyorlar, ona göre verdiler.
Detay verdim ya.
Gelin değiştiririz dediler. Şimdi o zaman minimin yanına gidelim. Bunları da giydireceğim eve götürüp arkadaşlar. Bakalım tepkisi neler olacak. Hadi gelin. Arkadaşlar Kuzey'in çıkış saati geldi. Şimdi Salim gidecek alacak.
Benim için benim için büyük bir zevk.
Salim hiçbir şey söyleme, tamam mı? Sürpriz. Ben de kağıdı falan hazırlayayım. Şimdi arkadaşlar...
Belki söyle.
Heh. Söyle. Hayır söyleme.
<laughs> Şaka şaka.
Yemeğini falan da hazırladım onu.
Anne 2 dakika geç kaldı benim, ben gidiyorum.
Bak söyleme çocuğa.
Sakın söyleme, sürpriz Salim.
Aa, gitti kapanıyor.
Hadi hadi çabuk. Miniğim çok sevinecek. Ben de kağıdı getireyim, tamam mı? Hadi ben gidiyorum. Arkadaşlar ben de yemeği falan hazırladım. Çünkü Kuzey okuldan gelince çok karnı aç geliyor.
Ne yaptın bize?
Hemen. Ali ne yaptım biliyor musun? Kuzey benden dün dedi ki anne bana dedi pilav üstü tavuk yap dedi. Tavuk suyuyla pilav yaptım. Bir de tavuğu haşladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Didikledim böyle. Bir de tavuk sulu pilavım şöyle hazır. Salata, yanına da ayran. O mis gibi yemek, daha ne olsun? Ali çok heyecanlıyım. <laughs> Her an zil çalabilir.
Bence ellerini yıka, kapıda bekleyelim. Bırak.
Aa, ellerini yıka, kapıda bekleyelim ya.
Gel gel.
Değil, zaten domates az kaldı. Arkadaşlar geliyorlar. Camdan baktım. Binaya girdiler. Şimdi geliyorlar. Kapıyı kapatacağım.
Kapat kapat.
Tamam. Üçüncü kattalarda en son baktığımda. Şimdi Kuzey'e bir... Aslında şunları şuraya saklayayım.
Meral'cim seni takip edemiyorum. Yavaş.
<laughs> Cımbal cımbal cımbal.
Cımbıl var.
Gel bakalım.
Sınavdan 100 aldım.
Aferin benim oğluma.
Anneme.
Sana bir hediyem var.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Evet.
Gerçekten mi? Kıyafetlerim nerede? Ne zaman alacağız?
Aldık.
Nerede?
Aldık kıyafetleri.
Nerede? Allah! Bu gerçek mi?
Yok rüya.
Şaka yaptım.
<laughs>
Pazardan aldık üstleri. O kartvizite de yazıcıda.
Şöyle içeri gelin, içeri.
Şu ne?
İçeri gelin.
Bu ne?
Gel, gel, gel Kuzey.
Ayakkabı ayakkabı.
Sizi içeri bekliyorum.
Gel.
Bu ne? Çok merak ettim.
Ayakkabı.
Şöyle şöyle geçin karşıya.
Yeni krampon aldık.
Gel. Gel.
Gerçekten mi? Ben de diyorum bunlar niye gelmiyor?
Bu üstün. Bu da altın anneciğim.
Aç onu.
O da ayakkabıların zaten aldıydım.
Oo, Predator. Evet.
Artık giyeceksin, 8 Ekim'de başlıyor.
Evet.
Kuzeyciğim.
Pazar, cumart, pazartesi, cumartesi.
Ay.
Gel gel.
Anne.
Duygularını alalım bak buraya.
Çok mu sevindin?
Duygularını alalım.
Çocuk dondu kaldı.
Duygularım.
Ağlayacak çocuk ya.
Duygularım.
Dondu kaldı.
Heyecanlıyım.
Ve en iyi gruba seçilmişsin.
Evet Kuzeyciğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Çankaya grubu.
<laughs> Çankaya grubunun ismi Çankaya.
Harbi Çankaya.
Gel.
Evet.
Kuzey hadi git giyin gel bakayım.
Hadi, hadi bakalım giyin öyle görelim
Hadi hadi hadi.
Şunları da giyiyorum hemen.
seni. Kuzeyciğim gel. Oo!
Oo, kış sezonu açıldı arkadaşlar.
Çok güzel.
Bakalım şöyle bir.
Anneciğim çok var.
Cepleri yok mu ya bunun? Aa var.
Anneciğim orada varmış.
Var var.
Nasıl?
Nasıl?
Güzel. Bir saniye sınavımı da göstereyim.
Neyini göstereceğim?
Güzel.
Sınavdan da 100 almış. Gel bakalım.
Öğretmen 3 soruyu yanlış çıkarmış arkadaşlar.
Sınavdan 100 aldım. Ah.
Ben onları yanlış yapmışım, öğretmen sonradan düzeltti. O değil, şura.
Aferin benim akıllıma.
Arkadaşlar Kuzey'e bir tebrikler gelir mi?
Aferin. Aferin benim oğlum.
Ulan!
Aferin. Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar bu arada da Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar antrenman vlog da gelecek değil mi?
Senin kanalına gelecek küçük bey.
30.000 beğeni gelirse. 30.000 beğeni gelirse ama. Böyle.
Ben de ne yapacağım? Futbola gideceğim ve kendime bandana alacağım.
Ben de ne yapacağım arkadaşlar? Bize abone oluyorsunuz mu olmuyorsunuz mu diye bakacağım.
Aa.
<laughs> Zili açmayı da
Bandana var mı baba?
Hadi bakalım bir teşekkür et anne babaya.
unutmayın. Evet.
Bize teşekkür etmiyor bak.
Anne.
Ben yazdırmadım mı?
Yok abine niye etmesin?
Ben yazdırmadım mı kardeşim?
Aa.
Ben yazdırdım. Bunlar hiçbir şey yapmadı, ben yazdırdım.
Gelecektim. Seninle bu videonun sonunda yapacağım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Unutmayın, unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.